Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, bugün döküm kulesi ile alakalı bir video çekiyorum. Şöyle göstereyim. Zindana basıyoruz. Daha doğrusu takım takım zindanı. Buradan şöyle hayali ruhani yeşim ödülü alıyoruz. Burada kat çıktıkça. Burada ilk katımız var. İşte katlar yükseldikçe daha fazlasını veriyor. Ve e, burada şöyle bir şey var. V I P'lere yüzde elli daha fazla veriyor. E, burada bu çıkan ödüller ne işe yarıyor onu da söyleyeyim size. Bu eritmedeki ruh dökümü var arkadaşlar. Ruh dökümünde bunları yükseltiyorsunuz ve buff'larını alıyorsunuz. Ayrıyeten de şurada gözüken mesela e, kılıçta saldırı bin üç yüz yirmi, her bastığınızda yükselttiğinizde bu yükseliyor. İşte bin üç yüz seksen altı delmede altı yüz doksan üç oluyor. Yani bu her zaman yükseliyor. E, normalde ben şu anda deseni açabiliyorum fakat beş yüz yirmi seviye olmam lazım. Yani e, zirve, zirve iki yüz olmam lazım burayı açabilmem için. Şu an zirve yüz altmış sekizdeyiz. Ee, bir de ayrıca arkadaşlar buraya girerken en yüksek yani sıralamadaki güç, güç seviyesine ba-, bakarak, e, ittifakınızdaki arkadaşlardan yardım isteyin. Mesela biz Melita, R C bir de ben giriyorum. Ee, şu an otuz altıncı kattayız. Ee, bu tabii yukarı çıkacak. Ee, bir de ayrıca buraya girerken, e, en düşük kişi hangi kattaysa ona göre çıkıyoruz. Mesela şu an elli birinci kata çıktık. Tabii bu da her kat yükseldiğiniz zaman çok daha yüksek ödüller kazanıyorsunuz. Ayrıca burada saniyesi var. Mesela saniye düşüyor yirmi beş saniye de, e, yirmi, e, kesersek buraları seksen katı, sekseninci kata çıkacağız. Ama çoğunlukla en yüksek katı zaten geçemiyoruz, e, bu saniye içerisinde. E, çoğunlukla işte üçüncü saniye sayarken, geri sayarken onu geçiyoruz. Mantığı çok kolay zaten buranın. Ayrıca, e, yeni etkinlik vardı. Bunda da çevrim içi hazine var. Yaklaşık yani yedi hakkım var. sekizinci hakkı alamayacağım. Süre yetmez büyük ihtimalle. Ee, arkadaşlar yani burada da güzel ödüller var. Şu an seviyenize göre oluyor zaten çoğunlukla. Şu an Lucifer veriyor en özel ödül olarak. Ee, Rafael var. İşte, e, bir de Kutsal Alev var. Bilezikler var.
Bunlardan çoğunlukla bunlar çıkıyor. Ee, Rafael çok nadir çıkıyor. Bunların arasında zaten Lucifer yani hiç çıkmadı şu ana kadar. En yüksek ödül olarak bundan önce Uriel vardı. Uriel de çıkmamıştı. Ancak burada işte Rafael oluyor. Ee, bunun dışında <clears throat> pardon. Onun dışında Gabriel oluyor işte. Bunlar çıkıyor çoğunlukla. Şu anda ödülümüz de bitti. elli birinci kata çıkabilmişiz. Ee, güzel bir ödül verdi. Şöyle bu sırada hem sizle birlikte de bu e, çevrimiçi hazineyi de açalım. yedi adet hakkımız var. Birincisini açtık. iki yakut verdi. Bir daha açtık. Öz verdi. Düşük öz. Yükseltme hapı. Yükseltme hapı. Düşük öz. Ve binek yükseltme hapı. Zaten buradan yani ee, şu ana kadar ben hiç güzel bir ödül almadım. En yüksek şunu alabildim. Ee, yüzük alabildim. Akşam yüzüğü. Bunun dışında da bir e, güzel bir ödül alamadım. Bunun yanı sıra süreli sınırlı takas etkinliği var. Burada arkadaşlar en önemli şey e, eşya kutusu. En yüksek gücü veren zaten eşya kutusu. İlk başta alabiliyorsanız eşya kutusunu alın. Daha sonra e, eğer fazla toparlayabiliyorsanız e, moda kutusu olur, silah kutusu olur. Bunları da alabilirsin. Ama ilk önceliğiniz eşya kutusu olsun. Günlük olarak işte burada zaten gösteriyor. E, iki yüz elli seviye üstü bosslarda, e, yani dünya boss'u olsun, kişisel bosslar, ölü diyarı boss evi, bu tarz yerlerde her kestiğiniz zaman size e, bu parçadan atıyor. Yani şu etkinlik parçasından atıyor. Ya bu da şeye göre değişiyor, değişiyor. Mesela dünya boss'u olsun beş tane atıyor. Ölü diyarında üç tane atıyor. Boss evinde iki tane atıyor. Mesela böyle geçiyor. Ee, dediğim gibi ama burada ölü diyarlarını kesin olarak alın. Ben şu an almadım daha. Çünkü daha bir gün daha süremiz var. Ee, şimdilik sadece eşya kutusunu aldım. Ee, aktarabileceklerim bu kadar etkinlikle alakalı. Eritmeye girelim. Hemen ruh dökümü. Şöyle buradan gelen gücü de size göstereyim. Şu an e, silahım ikinci derecede. E, silahı basmayacağım şimdilik. Çünkü ikinci dereceye çıkar-, ikinci dereceye çıkardım. E, miğfere basacağım. Şöyle çıkan, veren gü-, verdiği güce de görün. elli K'ya yakın bir güç veriyor. Hasar azaltma buff'ını aldık.
Şöyle basıyoruz. Buradan da bir elli kaldık. Yaklaşık dört bin sekiz yüz kaldı. Yeter mi bilmiyorum ama bir bakalım. Yetmeyecek, evet. Yüksek istiyor çünkü. Yani, e, epey bir fazla istiyor bazı şeylerde. Olsun, önemli değil. on iki setlerin tamamını tamamlamıştım arkadaşlar. Hatta elimle şöyle göstereyim. Yani, e, kırıklarım var. Bu kırıklar önemli değil. E, bunları da biriktiriyoruz. Çünkü bütün itemleri ben bastığım için üç, e, geçenki videoda da göstermiştim. üçerli üçerli basıyoruz. Şu an elimde iki tane sağlam var. E, iki yıldız. üç olunca bunu da basacağım. Daha sonrasında depodan göstereyim hemen. Şöyle orijinal taşlarım var. altı tane orijinal taş istiyor on ikileri basmak için. Ee, basıp daha sonrasında onları tekrardan çevirip buradaki şöyle göstereyim. Mesela örnek veriyorum, ben buradaki buff'ları sevmedim. Hasar azaltma, yaşam bonu, koruma buff. Ben bunları sevmediğim için bunları değiştireceğim. Atıyorum bunun yerine atlatma ve antikritik, yani çoğunlukla bu atlatma, antikritik, hasar azaltma, bunları getiriyorum. Önceki itemlerimi de göstereyim. Aynı bu şekilde hasar azaltma, antikritik, ee, bir de e, hasar azaltma var. Yani bunu, bu süper özellikler en önemlileri zaten. Yaşama çok fazla önem vermiyorum çünkü e, savaşlarda yaşam çok önemli olmuyor. Daha çok atlatma önemli oluyor. Size de atlatma ve antikritiği tavsiye ederim arkadaşlar. Bu videoluk şimdilik bu kadar olsun. E, hepinize teşekkür ediyorum. Videoları e, takip etmek için abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. Kanala destek olmak için. Daha güzel içerikler için e, takipte kalın. Herkese iyi günler.